Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, senin bizlere lütfettiğin bu mübarek Ramazan ayına ulaştığımız için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu mübarek ayda dualarımızı kabul eyle, bizleri rızana uygun yaşayan kullarından eyle. Fatiha suresinin bereketiyle bizi dosdoğru yola ilet, nimet verdiklerinin yolunda sabit kıl. Gazaba uğramışların ve sapmışların yolundan bizleri uzak tut, hidayetinle bizleri kuşat. Bakara suresinin rahmetiyle oruçlarımızı kabul buyur, bizlere sabır ve ihlas ihsan eyle. Bizi kendini Allah'a adayan, ona yönelen ve sadakatle ibadet eden kullarından eyle. Ali İmran suresinin nuruyla kalplerimizi imanla sabit kıl, bize katından bir rahmet ver. Şüphesiz sen bol ihsan sahibisin. Bizi doğru yolda sabit tut ve imanımızı güçlendir. Nisa suresinin hikmetiyle bizi adaletle hükmeden, hakka şahitlik edenlerden eyle. Günahlarımızı bağışla, rahmetinle bizleri kuşat, ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kıl. Maide suresinin feyziyle bizleri dosdoğru bir ümmet eyle. Sana teslim olmuş kullar olarak rızkımızı helal ve bol eyle. Kalplerimizi temizle, ellerimizi ve sözlerimizi hayırla bereketlendir. En'am suresinin şifasıyla bize haramdan sakınmayı, helal olanla yetinmeyi nasip eyle. Ruhumuzu ve bedenimizi şifalandır. Kalplerimizi iman nuruyla doldur. Araf suresinin bereketiyle bizi kibirden, gafletten ve şeytanın vesvesesinden koru. Sana şükreden, zikrinle huzur bulan kullarından eyle. Ya Rabbi, Kadir suresinde müjdelediğin o bin aydan hayırlı gecenin feyzine bizleri ulaştır. O gecede dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affet ve bizi cennetle müjdele. Rahmetinle, mağfiretinle, ihsanınla bizleri Ramazan'ın bereketiyle kuşat. Dualarımızı kabul eyle, bizleri affet ve cennetinle müjdele. Amin.